Herkese merhabalar. Bu dersimizde M A C adresinin filtrelenmesinin önlemlerinden bahsediyor olacağız. Belirli ağlar veya kurumların birçoğunda M A C adresi filtreleme ya da D S P, D S P üzerinden I P dağıtma gibi durumlarla karşılaşacağız. Bu tür durumlarda ağı kırdığımız zaman I P alamıyor ve bağlantı sağlayamıyor durumda olacağız. Biz bu tür durumları aşmak için birçoğunda M A C Changer kullanacağız. Tabii bu sadece ortama bağlanmak için değil, M A C Changer ortamı bağlanıp kırdıktan sonra kendi Wi-Fi M A C adresimizi gizlemleme, gizlemek için de kullanacağımız bir durum. M A C Changer'ı açacağım. Şimdi bir örneklerine bakalım. M A C Changer eksi eksi help komutuyla örneklerini gözlemleyeceğim. Ama öncelikle de şunu da belirtmek istiyorum. Şurada yeni bir tab üzerinden ilerlersem benim zaten her seferinde, e, kendi Wi-Fi adaptörümü down edip, e, tekrardan bağlasam, Kali sunucumu restart etsem ya da her Kali sunucumu açtığımda M A C Changer zaten benim için, e, M A C adresini değiştiriyor Kali sunucu üzerinde. E, tabii biz bunun reel I P'sini gözlemlemek için burada M A C Changer üzerinden eksi P komutunu kullanabiliriz. Onun için M A C Changer eksi P V LAN sıfır yazıyorum ve dikkat ettiyseniz, e, kalıcı M A C adresim on dört C C ile başlayan, e, olduğunu gözlemleyebiliyorum. Kendisinin bana atadığı ise seksen altı yetmiş beş olarak gözlemleyebiliyorum. Şu anda aktif olarak kullandığım ise seksen altı yetmiş beş. Biz bir ağ sniff ettikten sonra o client'ın M A C adresini kullanarak ağ bağlantı sağlayabiliriz. E, o tür durumlarda eksi M kullanacağız. Eksi M bizim manuel bir şekilde M A C adresi tanımlamamıza yarayacak. M A C Changer eksi M manuel olarak kendim belirttiğim bir M A C adresi yazıyorum. Ama tabii bu işlemi yapmadan önce öncelikli olarak bu V LAN adaptörümü down konumuna çekmem lazım. Ifconfig V LAN sıfır down diyorum. Ardından bu komutu çalıştırarak dikkat ettiyseniz eski M A C adresim bu. Kalıcı olan M A C adresim bu ve yeni olan M A C adresim ise benim demin yazdığım sıfır sıfır bir bir iki iki üç üç ile giden M A C adresi. Peki şu anda Wi-Fi adaptörümü up ettiğim zaman ifconfig çalıştırıyorum. Dikkat ettiyseniz M A C adresim artık sıfır sıfır bir bir iki iki üç üç ve o şekilde ilerlediğini gözlemleyebiliyorum. Bu tabi manuel olarak tanımladığımız bir M A C adresiydi. Dilersek random bir şekilde de tanımlayabiliyoruz. Eksi R parametresiyle de tekrardan down durumuna çekiyorum. Ve ardından M A C Changer eksi R V LAN sıfır yazarak random bir M A C adresi tanımladığını gözlemleyebiliyorum. M A C Changer ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Zaten help komutuyla sizler de gözlemleyebilirsiniz. Ee, bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere.